Tüm yetkilerimizi, olanaklarımızı devrettiğimiz iktidar karşısında biz halkı koruyan tek anayasamız var. Anayasayı savunmak, anayasa için nöbette olmak, cumhuriyeti, hukuk düzenini, hukuk sistemini, adaleti ve anayasayı, anayasayla korunan bir hükümet sistemini, bir ülkeyi bize armağan eden atamızı kaybedişimizin seksen beşinci yıl dönümünde nöbetteyiz.
Anayasa nöbetini dün başlattık. Bugün yağmura, soğuğa rağmen devam ettik. Anayasa nöbetimizin üçüncü günü. E, nöbetimizin dördüncü günü. Anayasa, demokrasi e, nöbetçileri ısrarla buradayız. Israrla Havuz Meydan'dayız. Bugün altıncı gün Avcılar'da anayasa nöbetine devam ediyoruz. Anayasayı savunmaya devam ediyoruz.